Yazarken böyle tıkır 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 yazıyorum. Anlatmaya gelince cümlenin başı geliyor, sonu gelmiyor. Ama yine de biliyorsunuz video çekmekten vazgeçmiyorum, geri durmuyorum. Şimdi size en yaralı olduğum, dersim olan, karmam olan, çok böyle düştüğüm, kalktığım, indiğim, çıktığım duygularımla olan ilişkilerle ilgili bir konudan bahsedeceğim. Yani Selda, sen başarılı bir ilişki mi yaşadın ki bize ahkam kesiyorsun, bize akıl veriyorsun diyecek olursanız zaten başarılı bir ilişki yaşayan kişi bence hiçbir şey bilmiyordur yani. Onun çünkü sınavı başka bir yerdendir. Ama ilişkide, ailede dersi karması olan birinin, burada zorluklar yaşamış, farklı ilişkiler deneyimlemiş biri varsa karşınızda işte o deneyimlidir. Yani tecrübeleri, deneyimleri aslında yaşadığı acılardan, düşüşlerden, çıkışlardan almıştır. Şimdi ilişkiler hakkında şu önerilir gibi bir konu yoktur arkadaşlar. Çünkü herkes kendi münasırdır ve her ilişkide kendi rengini ortaya çıkar. Yani siz bakın her ilişkinizde farklı bir tarafınız ortaya çıkar. Yani bu karşınızdaki kişiyle sizin bilinç seviyenizin aslında titreşmesinden kaynaklanır. Yani şöyle, şimdi siz bir yol kat ediyorsunuz. Doğum ve giriş, gelişme, sonuç diyelim. Şimdi giriş yaptığınız, doğduğunuz gelişme kısmında her gün bir şey fark edip keşfediyorsunuz. Alt konularınız, bunlar çakraların alt konuları diyebiliriz. Bunlara dersleriniz diyebiliriz. Bunlara karmalarınızın altına konu diyebiliriz. Şimdi bu kadar problemi siz zaten çözmeye çalışırken tek başınıza bu yolu gitseniz çözemezsiniz ki. Ben tek başıma yoldayım, yürüyorum. Şimdi orada nasıl yükselecek de ben anlayacağım. Tabii ki bir ilişkiye başladığımda şöyle bir aşık olacağım, şöyle bir hayaller kuracağım ya da bencilsem bencilliğim ortaya çıkacak, kıskançsam kıskançlığım ortaya çıkacak veya çok fedakarsam böyle fedakarlık duygum ortaya çıkacak ki orayı iyileştireyim diye. Ve buna karşılık tam zıt olan taraftan sizin o duygunuzu ayna gibi böyle ortaya çıkaracak, sizi kemirecek veya kendi kendinize savaşmanızı ve oradan çıkmanızı sağlayacak biri gelecek karşınıza. Ama esasına baktığınızda o da aynı bilinç seviyesinde. Çünkü o da nasıl söyleyeyim, kendi yolunda orayı değiştirmeye gelmiş oluyor. Ya bu ilişkide birbirinizi değiştireceksiniz. Aslında sen karşındakini değiştirmeyeceksin. Yani birbirinizin değişmesine vesile olacaksınız. Ya da değişen değişecek, bilinç atlayacak, değişmeyen yerinde sayacak, başka bir ilişkiye geçecek. Aslında bakın herkes yeni bir ilişkiye geçmiş oluyor veya belki de yalnızlığı tercih ediyorsunuz. O da ayrı bir konu. Şimdi giriş, gelişme, sonuç dedik. Gelişme kısmı zaten ilişkilerle giden kısım. Yani şu an hepimizin deneyimlediği alandayız arkadaşlar.
Her ilişkide kendi vizyonunuzu görürsünüz. Kendi potansiyelinizi bir üstüne taşımak istersiniz. Aslında ilişkiler işte bunun için vardır dedik ya, orada kendi keşfedeceksin, alttaki duygularını temizleyeceksin diye. Dolayısıyla böyle bizim yaramızı deşecek birileri karşımıza çıkıyor olabilir. Şimdi geri dönüp baktığınızda eski ilişkiniz veya eski ilişkilerinize teşekkür edebiliyor musunuz? Evet ya, bu ilişkide çok yorulmuştum ama o bana bunu bunu öğretti. Ya da şu ilişkiden çıktıktan sonra aslında ben bayağı güçlü biri olmuşum diye. Bunları bir tespit edin bakın. En kızdığınız, nefret ettiğiniz, keşke birlikte olmasaydım dediğiniz ilişkiden bile neler neler öğrendiniz. Hangi dersleri çıkardınız kendinize? Şimdi bu gelişme de en iyi zaten ilişkiyle dedik deneyimlenir. Yani başka bir şeyle ortaya çıkmaz bu kolay kolay. En kolay ortaya çıkacak yer burasıdır. Dediğim gibi zıtlıklar. Bu zıtlıklar da aslında elementler falan da giriyor ortaya. Yani siz çok böyle su grubuysanız, su fazlaysa su elementiniz, işte bir toprağa ihtiyaç duyarsınız. Toprak size ihtiyaç duyar ama burayı yaparken o altta işte inatlaşılan konular, sabit olan konular veya sabitlenmesi gereken durumlar nüksedecektir ve siz burayı ya iyileştireceksiniz, devam edeceksiniz yola ya da işte bırakacaksınız, vazgeçeceksiniz. Şimdi ilişkiye saygı duyun. Yani bitmiş ilişkilerinize mutlaka saygı duyun. Bu çok önemli. Eğer bitmiş ilişkilerinize saygı duymazsanız hala hazır değilsinizdir. Gelecek ilişki sizi yoracak demektir. Mükemmelliyetçilik duygusu ya da her şeye ben şekil veririm, kontrol ederim kısımlarını zaten hiç girmiyorum. Oralara girerseniz böyle yukarıdan çat diye bir tokat yersiniz. O sen hesaplayamazsın, bütün hesaplar bende der. Ben merkezci olmakla ilgili de mesela şey oluyor. Yani herkes bir ilişkiye başladığında aslında kendi duygularını tatmin etmek için giriyor. Yani işte bugüne kadar şunu hiç yaşayamadım, bu ilişkide yaşamak istiyorum. İşte şu duygumu içimde kalmıştı, burada yaşamak istiyorum. Böyle başladığımızda daha çok problem yaşıyor oluyoruz. Çünkü önce kendimizi sevip o duyguda kendimizi tatmin edersek karşıdaki kişiden bununla ilgili bir beklentiye girmemiş oluruz. Yani ilişkiye girdiği başladığınızda ben nasıl tatmin olurum bu konudan? Bu konu beni nasıl mutlu eder yerine bu ilişki işte bize ne katar ya da ben bugüne kadar yaşadığım bu tecrübelerimle karşımdakini acaba nasıl farkındalıklar yaratırım gibi. Ya böyle minik minik bakış açılarını değiştirirsek sanki böyle daha kolay olacak gibi geliyor. Kendinizi sevin. Siz başka birinin sizi sevmesini bekliyorsanız altında bunun yetersizlik korkusu, yalnızlık kalma korkusu bilmem ne varsa o işiniz zor o zaman. Çünkü şu an çok zor bir dönemdeyiz. Geçenlerde bir konuşmada söylemiştim. Böyle birden gerçekten akıştan gelmiştim. Öyle zaten. Yani Biz ara kuşağız arkadaşlar. 70'liler, 80'ler, 90'lılar. Bizler ara kuşağız. Bizler böyle bir önceki nesilden aldık dünyayı kristal çocuklara taşıyoruz. Tabii ki öncekiler de ara nesildi, bize taşıdılar ama onlar olduğu gibi taşımışlardı. Biz değiştirerek taşıyoruz. Çünkü kristal çocukların gümbür gümbür geldiği var ya bu Z kuşak. Şimdi onlara bırakırken bizim atalarımızdan gelen karmaları temizlememiz gerekiyor. Ama bu bize yüklenmiş bu yaşamda ya biz doğduk da Allah bu dünyaya geldim değil. Bizim ruhlarımız zaten bunu bilerek geldi. Dedi ki ben evet gideceğim, çatır çatır bunu çözeceğim. Yani yaşadığım bütün acıları, bütün o acı deneyimleri hepsini ben seçtim. Hepsini sevgiyle kabul ediyorum. Gelene, gidene, gelecek olana hepsine kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. İyi ki yaşamışım onları da, iyi ki bugünkü ben olmuşum. Bugünden sonra nasıl deneyimler beni bekliyor? Şimdiki bilinci seviyeme göre, şimdi yani nasıl söyleyeyim, ne deneyimleyeceğim ya da karşıma kim çıkacak, gerçekten bu konuda da çok heyecanlıyım ve merakla bekliyorum. Arkası yarın. Düşünsenize benim bir ilişkim olsa sürekli kamerayla falan çekmeye kalksam.